21. yüzyılın, hatta direkt olarak 2021'in en büyük problemlerinden bir tanesi aşı karşıtlığı. Siz ne diyorsunuz bu konuya arkadaşlar? Yani bir dönem maskeye inanmayanlar vardı. Maske takmak daha zararlı diyenler falan. Onun daha öncesinde virüse inanmayanlar vardı. Bize sunulan verilere çoğu zaman inanmadık. Yani işin sonunda hep bir güvensizlik durumu var ve hani bu sadece Türkiye ile sınırlı değil. Dünyada da böyle. Hatta dünyada bu tür protestolar daha fazla yapıldı. Şimdi de bu işlerin son safhasındayız. Aşı karşıtları ortaya çıktı. Hatta öyle noktalara geldiler ki işi gücü bırakıp sokakta millete bildiri dağıtmaya başladılar.
Aşılar dünya nüfusunu düşürme planıdır. Aşılar dünya nüfusunu düşürme planıdır.
Evet, izlediğiniz görüntüler İstanbul'dan bir grup insan aşı olmayın diye sokak sokak, mahalle mahalle gezip insanlara broşürler dağıttılar. Öncelikle insanlardaki bu otorite güvensizliğini anlayabiliyorum özellikle dünyada. V for Vendetta filmini izledikten sonra ben de bir etkilenmiştim. İzleyenler bilir işte bir tane patlama yaşanıyor. Devlet binası mı bir şey patlatıyorlar. Aslında bunu bir tane adam yapıyor ama devlet diğer gün diyor ki işte biz bunu zaten patlatacaktık. Hem de ne güzel olmadı mı, herkese sürpriz oldu falan diye. Yani burada anlatılmaya çalışılan şey hükümetlerin yalan söylediği falan filan. Bir de bu tarz insanların şey kafası da oluyor. Siz gerçeği göremiyorsunuz ama biz görüyoruz. Mesela aşı karşıtı olanların büyük çoğunluğu düz dünya teorisine de inanır. Çünkü siz uyanamamışsınızdır. Onlar seçilmiş insanlardır. Böyle garip düşünceleri de var onların. Ya tabii şunu da söylemek gerekiyor. Aşı dediğin şey vücuduna bilmediğin, tanımadığın bir maddeyi enjekte etmektir. Bunu yalanlayan yok şimdi. İçeriğini sana anlatsak anlayacak mısın? 1000 tane bilim adamı üzerinde çalışmış. Faz 1, faz 2, faz 3. En son sana yapılıyor işte. Aldığımız ilaçlar da aslında çoğunlukla böyledir. İçeriğini bilmeden atarsın ve iyileştireceğini düşünürsün. Burada aşı karşıtlarının geliştirdiği genel argüman da şu: benim vücudumun özgürlüğü bana ait kardeşim. O yüzden sen bana bir şey uygulayamazsın. Ama burada bir yanlışlık var ya da bir tutarsızlık var desem daha doğru olur. Evet, gerçekten de senin vücudun ve kimse sana dokunamaz. Doğru. Ama sen aşı olmazsan toplumun özgürlük alanını kısıtlıyorsun. Yani sen kendi özgürlük alanına girilmemesini istiyorsan o zaman evde kalacaksın arkadaş. Madem aşı olmak istemiyorsun o zaman yanımda dolaşmayacaksın. Ben virüse inanmıyorum, ben şuna inanmıyorum falan filan. Ya sen inanıyorsun ya da inanmıyorsun. Varsa bilimsel bir delilin çık göster.
Çıkar göster.
Bilim dünyası da desin ki milyonlarca insan boşuna öldü, bu kadar insan boşuna hastalandı, aşı olmaya gerek yok. Ve bu aşı karşıtı cümleleri de genelde şeylerden duyamazsınız. Hastanelerde yatmış, yakınlarından biri vefat etmiş ya da bu dönemde sağlık anlamında zorluklar yaşamış. Bir tane doktor gördünüz mü aşı karşıtı? Tabii ki göremezsiniz. Adam onun içinde çünkü. Her gün 1000 tane böyle insan görüyor, Allah'ım ne yapacağız falan diye. Bir de bu arkadaşlar şöyle mi sanıyor acaba? Evet, 2021 yılı itibariyle korona var ama atıyorum 10 yıl sonra olmayacak. Hayır, yani korona böyle bir şey değil. Bu bir virüs ve mutasyona uğrayarak hayatımızın içinde var olmaya devam edecek her zaman.
Grip de böyle, diğer birçok hastalık da böyle. Aşı bu virüsü bitirmiyor yani. Sadece vücudumuzda bir korunma mekanizması oluşturuyor. Mevzu bu. Bu arada ben de 2 gün sonra biontech olacağım. Çevremde olan insanlar var, hatta direkt annem babam oldu. Galiba birazcık kol ağrısı yapıyormuş ve manyetikleşme oluyormuş vücutta. Çünkü arkadaşımın kolunda para falan duruyordu. Yani mutlaka yan etkileri olacaktır. Bir de tabii Çin aşısı, Alman aşısı muhabbetleri var. Hangisi daha güvenilir, şudur budur. Buyurun abi, hiçbirine güvenmiyorsanız Turkovac çıktı. Türk aşısı, Turkovac da baya kötü bir isimmiş. Neyse, konuyu çok da dağıtmayalım. En baştaki videoya dönecek olursak. Ulan bu insanların işi gücü yok mu, bak onu düşündüm şu an. Hayır, bayağı da direnç göstermişler. Broşür mroşür. Sokakları dolaşıyorlar, insanlara anlatıyorlar. Ha ben yine söyledim yani, aşı olmayana ben bir şey demem, bana ne? En nihayetinde ne olursa olsun birisinin özgürlük alanına girmiş oluyorsun aşı yaparak ve insan bunu istemeyebilir, ancak şöyle bir şey de var dediğim gibi. O zaman sen de toplum arasında bulunmayacaksın. Birbirimizin özgürlük alanını böyle kısıtlamayacağız. Ve daha da önemlisi şu broşür dağıtanlar gibi millete de karışma kardeşim yani, bırak. İsteyen aşı olur, isteyen olmaz. Gidip broşür dağıtmak nasıl bir kafa? Bir de hangi bilimsel verilere dayandınız mesela? Keşke elimde olsa o broşür de böyle argümanlarını size anlatsam. Ama yalan yok, biz de komplo teorilerini çok seven bir halkız. O yüzden genelde bu tarz şeyler tutar. Düz dünya falan da tutar hatta. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlara aşı karşıtlığı hakkında düşüncelerinizi yazın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.